Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki One Take Challenge yapıyorduk ve bunun ikinci e, bölümünü çekiyoruz. Arkadaşım diziyor şu an.
Aynen.
O baba galiba.
Hayır.
<laughs> Şaka yaptım.
Bu işten gelecek işte.
Baba. <laughs>
Bugün izinde babası. Babası.
Baba.
Arkadaşlar bu arada ben dizeyim hemen. Sadece şu paraları koymaya kaldı.
Ee, arkadaşlar bu on beş e, Türkiye'de sayılıymış bu arada, arkadaşım dedi bana da.
Bana da başka bir arkadaşım dedi.
<laughs> Zaten e, değiş tokuş yapmış arkadaşım birisiyle galiba.
Ya bir kanalı olan.
Şunun kafası. Hı. on beş taneymiş Türkiye'de.
Ve biri bende.
Ay ne kadar mutlu. on dört tane kalmış. Onları da almıştır herhalde birileri.
Almışlardı tabii ki de. Kanalı olan bir kızlar. Evet arkadaşlar hemen başlıyorum. Hayatım. Efendim. <laughs> Ee, kızımız okuldan gelmeyecek mi? Ay doğru, ben sana söylemeyi unuttum. Ya bugün servis gelmedi. Okula da ben götürdüm. Ya hayatım beklemesin kızım. Şey e, okuldan alsana. Bugün servis yoktu, unuttum. Tamam tamam o zaman. Hurra! İki saat sonra gelirler. Babacık babacık yavaş. Ay ne hız bu? Ay gören de bir şey oldu sanacak. Hadi gel kızım. Baba dur, bu çantaya taşımak kolay mı sanıyorsun?
Bence de. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, her gün ben bu soyunu çekiyorum. Baksanıza şu kocaman çantaya. Okulda da dalga geçiyorlar. Sen küçük bücür, bu çanta küçük bücür. <laughs> Kızım hadi duşunu alacağız. Ödevlerini yap. Kızım hakikaten sen bu çantayı ne yapıyorsun? Bu kadar büyük. Sana küçücük bir çanta alsak olmaz mı? Ama bu cici bicili. Şapkintli bu. Hadi ödevlerini yap. Gidelim. Ben de birazcık gazetemi okuyayım. Uyuyakaldı. Ah. Hadi kızım ödevini yap. Çant kaç lira harçlığın kaldı geriye? Ee, iki milli kuruş. Kızım iki milli kuruş. Tamam. Sen bugün ne yedin acaba okulda? Yine yemek yemeden mi geldin? Hmm, oy. Kızım ben sana yemek yeme yemek yedemedim mi? Aç kalmışsın, beynin çalışıyor. Tamam anne. Yerde ödev yapmak gibisi yok. Kızım hasta olacaksın. Zaten halılar yıkamadan. Hadi her şeyi topla. Ödevini yapar. Evet kızım, çantanı hazırladım. Hazırladım. Arkadaşlar bu arada ben beşinci sınıfa gidiyorum.
Yuh diyorum.
<laughs> Çok büyüğüm değil mi? Evet hadi kızım. Şunu şuraya koyalım.
Ay köpükler fıçkırmış. Fışkırmış demiyorum, fıçkırmış değil. Hımbırı bidur. Anne kendimi hissedemiyorum. Kızım hissedemezsin tabii çünkü daha su yok. Hmm, anladım. Pış. Hmm, yıkayalım seni güzelce. Yıkadım kızım. Hadi. Tamam anne. Yarın yirmi üç Nisan. Herkese kutlu olsun. Hadi. Şimdi yatalım. Kalkarlar. Bugün yirmi üç Nisan.
Siz gezmeye gitmeyecek miydiniz?
Hep doluyor doluyor insan. Ay kızım sabahın köründe saat kaç? Beş buçuk. Olsun anne, ben sinemaya yine parka macera adaşını götür. Kızım saat beş buçukta acaba neresi açık? Daha ezan okunmadı. Hadi birazcık daha uyu. Dört saat sonra. Hadi anne. Tamam hadi. Arabayı hazırlıyorum. Gelin. Tamam. Oye, oye. Arkadaşlarıma hava uçacağım. Ben dünyanın en güzel yerlerine gittim diyeceğim. Hı. Aa, bugün gösterim yok ki benim. Beşe gidiyorum çünkü. Bugün... Ah tamam kızım kız. Bu arada videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu arada bana benim kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Bu ikinci videomuzda unutmayınız, yani ikinci bölümümüzde sizleri çok seviyoruz.
Seviyor.
Like atmayı unutmayın.
Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu arada dislike da atabilirsiniz, sorun yok. İstediğiniz yorumu da atabilirsiniz. Herkese kendi fikri. Görüşürüz. Gelecek e, ya da bu videoyu belki e, geç yükleyebilirim ya da gelecek ya da geçmiş yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>